Zonguldak'ta yıllar önce kapatılan vahşi çöp depolama alanındaki atıklar başta Kozlu olmak üzere tüm sahilleri kullanan vatandaşların sağlığını tehdit ediyor. Kozlu sahilinde bulunan çöp depolama alanı yıllar önce imha edilmiş, yerine üniversite yurtları yapılmıştı. Zonguldak'ta iki bin dokuz yılında katı atık depolama alanlarının yapılmasından sonra vahşi depolama alanından kalan atıklar sahilde dağ gibi duruyor. Tıbbi ve evsel atıkların Kozlu sahilinde yer alması piknik yapmaya gelen ve denize giren vatandaşları da risk altına bırakıyor. Çöp yığının denize ve sahillere fırtına, yağmurlu gelmemesi adına yapılacak olan set projesinin maliyetinin fazla olması nedeniyle AK Parti döneminde rafa kaldırıldı. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları da bütçe yetersizliğinden çözüme kavuşturamıyor. Kentin en büyük çevre sorunlarından biri olan vahşi çöp depolama alanı ciddi doğa tahribatı yaratıyor. Dalgalarla çöpler denize karıştığı gibi fırtınalı havalarda Uzun Mehmet Camii bahçesine kadar ulaşıyor. Vatandaşlar sorunun çözülmesini isteyerek yazın denize girecek yer bulamıyoruz. Kozlu sahili güzel bir yer ancak bu sorunu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı desteğiyle olabilir. Tıbbi atıkların olduğu yerde gezmek, oturmak ve denize girmek çok tehlikeli. Zonguldak ve Kozlu belediyelerin bütçesi yok. Su kaynaklarını kirleterek metan gazı yayıyor. Daha temiz bir şehirde yaşamak istiyoruz. Yıllardır biriken metan gazının patlaması, yıllardır biriken metan gazının patlama riski bulunuyor dediler.